Selam herkese, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda Calcharo oynayacağım ve yeni gelecek olan Yama'dan biraz bahsedeceğim. Yeni gelecek olan Yama hakkında direkt video çekme gereği duymadım çok fazla içerik gelmediği için. Yeni bir harita geliyor, yeni bir adet sadece karakter geliyor ama kesinlikle oynaması çok zevkli gözüken bir karakter geliyor. Zaten bir videoda tekrar bu konudan bahsetmiştim. Ben oynanabilir boss karakter gelmesini çok seviyorum bu oyunlara ve hakikaten savaştığımız bir boss'u kontrol ettiğimiz bir karakterin gelmesi gerçekten çok güzel olmuş. Yine bu karakterin oynanabilir olmasına biraz ön yargım vardı. Çünkü karakteri yine hep kötü karakter olarak görmüştük. Fakat trailer'da gördüğümüz kadarıyla asıl kötü karakter baş rahip olacak. Eğer hikaye düzgünce işlenirse Phrolova benim almak isteyeceğim bir karaktere bile dönüşebilir. Ama açıkçası şu anki planım Zani'yi C3 C4 yapmak. O yüzden full birikim odaklı gidebilirim. Oyuna bir iki tane güzel ekosistemine iyileştirme getirmişler. Buradan otomatik bir şekilde merge filtresi oluşturacaksınız ve sadece size lazım olan parçaları elinizde tutacak. Sürekli çantanızı boşaltmanız gerekmeyecek. Septimont yaması kadar büyük bir yama olacağını düşünmüyorum. Belki bir 5-10 wish daha az da verebilir. Ama yine muhtemelen gelecek olan karakteri alabileceğiniz kadar wish verir oyun. Çünkü hem eventleri bonkör hem yeni gelecek olan harita epey büyük gözüküyor. Gördüğümüz kadarıyla karakterin saha dışında durması da gerekmiyor. İsterseniz main DPS, isterseniz sub DPS olarak da kullanabiliyorsunuz. Eğer güzel hasar veren bir Havoc karakterine ihtiyacınız varsa almaktan kesinlikle çekinmeyin derim. Zaten genelde Wuthering Waves'te hikayesi bir önem arz eden karakterleri güçlü yapmaya özen gösteriyorlar. Şimdi ben neden Calcharo oynuyorum? 1. Bu karakter bir büyük kılıç karakteri olduğu için zaten ben bunu oynamak istiyordum. Ama en büyük sıkıntım ise elimde karakteri oynayabileceğim bir kılıç olmamasıydı. Standart olan kılıcı ise almak pek ilgimi çekmiyordu. Evet, karaktere güzel yarıyordu pasifi fakat herhangi bir crit rate ya da crit damage vermediği için çok da almak mantıklı gelmiyordu. Güzel bir event karakterinin silahı gelir de onu alırım diye bekliyordum. Ve Lupa'nın kılıcında da bunu yaşadım. Pasifinden neredeyse tamamen verim alıyor. Karakterle çok güzel çalışıyor. Güzel bir kritik hasar veriyor. Güzel de gözüktüğü için bu silahı kaçırmadım. Ve ben bu oyunda çok fazla standart silah basma taraftarı da değilim. Çünkü standart karakterleri seviyorum. Onlara kons almak için buraya basıyorum. Ve işe de yarıyor. Hem Calcharo'ya çok fazla kaybettiğim için hem de standarttan aldığım için C5 oldu. Bunun C6'sı aynı Ayato'ya benziyor. İki tane gölge çıkarıp onunla hasar vuruyor. Sadece C6 Ayato'nun oldukça zayıf bir versiyonu. Ama kesinlikle standart bir karaktere göre güzel hasar veriyor eğer C6 yapabilirsem. Diğer bir güzel yanı da şu. Oyunda şu an sadece 5 tane standart karakter olduğu için Calcharo çıkarma ihtimalim de yüksek ve buna bastığınızda silah elde etmiyorsunuz. Elde etmek istediğiniz bir standart karakter varsa buna basmanız mantıklı. %20 ihtimal çünkü çok da düşük değil. Genshin Impact'te ya da Honkai Star Rail'da standart bir karakter elde etmeniz daha zor. Çünkü çoğunlukla silah elde edebiliyorsunuz. Bakalım kaç vuracağım maksimum yükümle.
109K vurabiliyorum. Yani standart bir karakter için bence oldukça güzel bir hasar. Build'imi de göstereyim. Shorekeeper'ın buff'ıyla 80 crit rate'e çıkıyorum. Biraz daha oran bulsaydım tatlı olurdu. Hala parça çıkarmaya çalışıyorum. 4 kostüm böyle. Yüksek crit damage veriyor ama crit rate bayağı bir düşük. Ulti hasarı bonusu yok. Ağır saldırı hasarı bonusu yok. Değiştirebileceğim bir parça. Ama yine enerji yüklemesi de karakterin işine yarıyor. Bu yine fena bir parça değil. Yüzde atak da veriyor. Diğer 3 stat da işime yarıyor ama crit damage düşük. Yine ağır saldırı hasar bonusu gelebilirdi. Ulti hasar bonusu gelebilirdi. Bu yine elimdeki önemli bir parça. Evet, iki tane stat kötü ama 10.5 rate verdiğinden bunu değiştirmem zor. Bu yine değişebilecek parçalardan ama verdiği oran ve hasar çok yüksek. Bundan yine daha iyisini bulmam zor. Galiba elimdeki en iyi parça bu. 4 tane stat işe yarıyor. Fena olmayan bir ulti hasar bonusu veriyor. Eğer güzel ulti hasar bonusu ve güzel kritik oran bulursam biraz daha iyi hale gelir karakter. Yeteneklerim böyle. En az kullandığı iki yeteneğini geliştirmedim. Kendisi de C5. Aslında çok fazla hasar bonusu vermiyor konsları. Bu hızlı enerji doldurmasını sağlıyor. Bu sadece yetenek hasarını arttırıyor intro skill yaptığında ama karakterin yeteneği neredeyse hiç vurmuyor. Bu fena olmayan bir elektrik hasar bonusu veriyor. Bu takımın elektrik hasarını arttırıyor. Bu da intro skill hasarını arttırıyor. Yani ulti hasarını arttıran neredeyse hiçbir şey yok. Sadece bu ulti açtığınızda iki tane hayalet çıkarıp ekstra hasar vermenizi sağlıyor. Ama beni artık çoğunuz tanıyor. Benim amacım karakterle hasar vermek değil. Karakterin görünüşünü beğeniyorum. Karakter zaten Sephiroth'a benziyor. Karakterin seslendirmeni direkt Sephiroth'un seslendirmeni. Kendisi zaten büyük kılıç kullanan havalı beyaz saçlı bir abi. Yani benim oynamam için bir sebep yok. Wuthering Waves'i biraz da bu yüzden seviyorum. Gerçekten iyi kılıç verip iyi kastığınızda vurmayan karakter yok. Standart olsa bile iş yaptırabiliyorsunuz. Ha, elbette bazı endgame'lerde zorlanabilirsiniz. Böylelikle çok önceden aldığım ve hiçbir takıma koyamadığım Yin'in de işe yaramış oldu. Beni şey çok üzmüştü. Lupa büyük kılıç karakteri olmasına rağmen bu kılıcı kullanmıyor. Sadece mızrağıyla savaşıyor. Bu yüzden Calcharo'ya bile daha güzel gidiyor kılıç. Bir de ultimizi atalım. Bir 70k daha vurduk. Yük kasmış hali gerçekten korkunç vuruyor. Xiangliao geldi ama oynayamadığım için çok üzülüyordum. Çünkü Xiangliao hala oyundaki en iyi elektrik karakteri. Ama artık en azından idare eder bir Calcharo'm var. Birazcık pahalıya patladı sadece kendisi. Lupa'nın kılıcını çünkü epey geç aldım. Ama belki de yatırım olarak gelecek ileride başka karakterlerde de kullanabilirim. Ya da rerun'da Lupa alırım. Belli olmaz. Zaten oyunda yeni olduğu için ve az karakter olduğu için ve oyunda çifte rerun yaptığı için sık sık karakterler rerun yapıyor. Cantarella çıkalı çok olmamasına rağmen önümüzdeki ama Cantarella göreceğiz tekrar.
Kasmak istediğim ama bir türlü fırsatını bulamadığım bir karakter daha var. O da Havoc Rover. Kendisini anca C6 yaptım. Ve artık oynamanın zamanı ve kasmanın zamanı geldi gibi. Elimde güzel kılıç seçenekleri de var. Sıradaki hedefim bunu kasıp bunu oynamak keyfine. Bu videoluk bu kadar olsun. Akşamları saat 8'de Kick'te canlı yayında oluyorum. Eğer yayın ve video bildirimlerini almak istiyorsanız Discord sunucuma katılabilirsiniz. Linkleri açıklama ve yoruma bırakıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.